Hüseyin Eren dönüyormuş burada.
Hey, salla, duracağım ben.
Aybüke, sen de mi gelmek istiyorsun? Hadi gel. Dur, abiyi durdurmamız gerekiyor. <gasps> Çok zor durdu bu ya. Gel hadi sen de gel. Bin hadi. Sıkı tutunun bak, sizi öyle bir çevireceğim ki şimdi. Tutundunuz mu?
Efendim.
1, 2 ve başla. <laughs>
Hayır, başlıyoruz. Hadi yerine çabuk demek.
Siz de çevirin oradan. Çok güzel dönüyor değil mi oğlum?
Gel, gel. Arkamda bir çocuk var.
Ne, arkamda kim var? <laughs> Bir tane çocuk varmış arkamda. Şimdi sizi çok hızlı, çok hızlı ve çok hızlı çeviriyorum. Oley! Ya burası çok güzelmiş. Çok güzelmiş burası ya.
Dur. Durdurmaya çalış.
Aa, durdurmaya bir çalışayım. Hayır, ben sizi yakalayayım. Ya, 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 ya. <laughs> Sizi gıdı gıdı mı yapsam acaba?
Dur, dur.
Gıdı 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 gıdı. Dur. Ama bu durmuyor. Durduramıyorum. <laughs> Kız seni gıdı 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 mı yapayım seni?
Aa, durdum. Ne oldu buna?
Çeviriyorum. Çok hızlı çeviriyorum. Aybüke sen de bana yardım et. Hadi sen de oradan çevir.
Anne, durdurmaya çalış.
Biz bugün böyle çok güzel bir parka geldik. Burası çok kocamanmış değil mi Hüseyin Eren? Çok beğendik burayı.
Durdurmaya çalış anne.
Durdurmaya mı çalışayım? <laughs> Ya durduramıyorum.
Durduramıyorum.
Benim gücüm yetmiyor buna. Aa. Evet, durdu. Sonunda başardım.
Hadi bir de. Aa, ben sonra.
Ama bu sallanmaz ki.
Ya.
Şaşırdın galiba. Sizce çocuklar bu sallanır mı? Bence sallanmaz bu. Çevrilir, döndürülür bu. Sıkı tutun. Aybüke tutun hadi anneciğim. O, oley.
Hey, biraz daha salla.
Biraz daha mı sallayayım? Hala Ay Hüseyin Eren buna sallanmak diyor. Galiba şaşırmış bu çocuk. Bu çocuk çok şaşırmış galiba.
Salla. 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 Döndür. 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 Durdurmaya çalış.
Hadi bay bay. Ben sizi burada bırakıp gidiyorum. <laughs>
Durdurmaya çalış.
Durdurmaya mı çalışayım? Kendisi duruyor zaten o. Hadi görüşürüz. Aybüke bay bay yap anneciğim hadi.
Durdurmaya çalış.
Hüseyin Eren yine sinirlendi. Niye sinirlendi acaba bu çocuk? Heh, durdurdum.
Şimdi tekrar salla.
Tekrar mı sallayayım? Hadi videoyu kapatalım. Sizi çok hızlı çevireceğim iki elimle birlikte.
Bye bye.
Bay bay. Görüşürüz.